Otizm bugün her 36 çocuktan birini etkiliyor. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde ise otizmin 10 çocuktan birini etkileyebileceği düşünülüyor.
Otizm farkına varmamız gereken bir gerçek. Çünkü sıklığı artarak devam ediyor ve gelişimsel sorun yaşayan çocukların en erken sürede eğitime başlamaları çok kritik öneme sahip. Dolayısıyla bugün buradayız çünkü otizmin farkındalığını artırmak istiyoruz. Böylece çocuklar gecikmeden gelişimsel sorunlarına müdahale edilebilsin ve hayata adapte edilebilsinler.
Bu bugün değil, yarın otobüste, manavda, pazarda, çarşıda, işte bazen AVM'de, sinemada hep bu çocuklarımızın, hep bu bireylerin farkına varmamız gerekir. Biraz onlara göre de davranışlarımızı şekillendirmemiz gerekir.
Hayatın içinde ne kadar var olduklarını göstermek için bir etkinlik düzenledik. Bu yüzden buradayız.
Otizmli evlat sahibi olmayan ailelerimizin bu konuda daha çok bilinçlenmesi hem de bizim çocuklarımızın toplumda birçok şeyi başarabileceğini göstermek için buradayız.
Özel çocuklarımızla olağan gelişim gösteren çocuklarımız beraberce oyun oynuyorlar. Onları hayatın içerisine katmaktan dolayı gayet mutluyuz ve sevinçliyiz.
Otizmin toplumda daha çok bilinen ve anlaşılan bir duruma gelebilmesi için 2009 yılından bu yana Otizm Anka olarak çalışmaya devam ediyoruz.